Ay Timur bilmiyorum vallahi, bir yerden başlamak lazım sonuç olarak. Ne bileyim 20 yıldır annenin eskileriyle idare ediyorum ben. Bir tane kredi kartım olmadı bugüne kadar. Senin ek kartlarınla idare ediyorum. Ya varlık içinde yokluk yani. Halbuki benim kocam bu ülkenin en değerli, en çok kazanan cerrahlarından biri. Neden ben böyle yaptım ya bu kadar kendime? Hayır gururuma mı yediremedim acaba senin kazandığın parayı harcamayı? Ya da kendi kazanmadığım parayı harcamak garip mi geldi yani bana? Ay bilmiyorum ay neyse ne. Tamam buna ben de çalıştım ama sonuç olarak. Yok onun takım elbisesi, yok onun sabahlığının ütüsü, yok çorabınızda, oyunuzda, buyunuzda, gömleğinizde her şeyinizi ütülü ütülü temiz temiz önünüze koydum her gün ben. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda, geldiğinizde eve stres duvarı gibi karşılattım. Bütün stresinizi göğsümde yumuşattım. Bunların hepsi ekstra mesaiye giriyor artık Timur. Ay bundan sonra böyle vallahi. Hak ettiğim gibi yaşayacağım yani.
Sana yaşama mı dedik?
O kadar işte, tamam hadi. Bak. Aa bu ne be?
Bravo.
Bravo.
Kulak misafiri oldum.
Ya çok mu yüksek sesle konuştum?
Hiç önemli değil. Bağıra bağıra söyleyin. Helal olsun. Vallahi içimin yağları eridi. Tebrik ederim.
Vallahi mı? Aa! Hayat kısa kızlar, Allah aşkına hayat kısa kuşlar cıvıldıyor. Değil mi?